İyi akşamlar sevgili İkizler Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizler neler bekliyor diyor. Ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerin içerisinde ayın sonlarına doğru, daha doğrusu yani önümüzdeki hafta içerisinde arkadaşlar karşınıza öyle büyük fırsatlar çıkacak ki ne, öyle büyük fırsatlar çıkacak ki yeniden parlayacaksınız inşallah. Yeniden parlayacaksınız ve o karşınıza çıkan fırsatları, hatta böyle yeni yeni insanlarla tanışıyorsunuz. O fırsatlar da o insanlardan geliyor. Yeni tanıştığınız insanlardan geliyor. Bir üç rakamı var. Ben 3 gün sonra başlayacak bir şeyler diyorum. İnşallah Allah sebep versin diyorum. Öyle şeyler yaşayacaksınız ki kendiniz bile inanamayacaksınız. Neden? Çünkü şu yıllardır o kadar çok sıkıntı ve sorunlarla uğraştınız ki resmen bildiğinizi unutturup size o sorunlar ve insanlar, hatta bildiğinizi unutturup yeniden böyle öğrendiğiniz bazı şeyleri ve o insanlar, tanıdığınız insanlar, insanları tanıyamamışım dediğiniz o kadar kötü kötü sorunlar yaşadınız, kötü kötü şeyler yaşadınız, sıkıntılar yaşadınız ve şimdi bu yaşadığınız sıkıntılar sizleri daha da böyle güçlendirdi, daha da böyle azimlendirdi. Bizde bir şey var, bir laf var. Muhanet adamı elekli saclı yaparmış. Yani demek istiyor ki hani ha siz hiç kimseden bir şey beklemediniz. Hep verici oldunuz ama hiç kimseden bir şey almadınız. Onca sorunu yaşarken bilene hiç kimseden hiçbir şey görmediniz, bir de istemediniz zaten. Ve inşallah inancınızın ve böyle tam tevekkülle beklemenizin, inancınızın ve sabrınızın mükafatını öyle bir alacaksınız ki kendiniz bile şaşıracaksınız. Bu ejderhayı görüyor musunuz? Ejderha güç demektir. Öyle parlayacaksınız, öyle parlayacaksınız ki ışığınıza kendiniz bile inanamayacaksınız arkadaşlar. Ve böyle özellikle gelecekle alakalı yıllardır kurduğunuz bütün hayalleri bu yılın yarısı belki biraz çok kötü geçmedi ama yarısından sonrası, yani bundan sonraki dönemde yılın geri kalan böyle aylarında yıllardır hayalini kurduğunuz hedeflerinize maddi ve manevi anlamda inşallah ulaşacaksınız diyorum. Yaşadığınız sıkıntılar bazılarına böyle kendine bile unutturmuş. Hatta çoğu kişi de böyle sağlığına vurmuş. Sağlıkla alakalı şu son dönemde problemler yaşayan insanlar gözüküyor burada.
İnşallah bütün sorunlar kökten çözülüyor. Bütün engeller önünüzden kalkacak ve öyle ilerleyeceksiniz ki ne? Öyle ilerleyeceksiniz ki hatta birileri böyle çoktandır devletle bağlantılı bir işle mi uğraşıyor, iş almaya mı uğraşıyor bilmiyorum ama bayraklı bir kapıda önümüzdeki hafta içerisinde sanki böyle bir şeylerin artık netlik kazandığını görüyorum. Ve uğraşınızın artık hani size döndüğünü görüyorum. Mahkemelik davalar var yine bazılarının böyle. O mahkemelik davalar 6. ay sizin dönüm noktanız olabilir. Kaderinizin iyi yönde değiştiğini görebilirsiniz, gösterebilir diyorum 6. ay size. Bakın resmen şurada da bir talih kuşu. Başınıza bir yerlerden talih kuşu konacak. Maddi ve manevi böyle bir ilerlemeye, bir yükselmeye başlayacaksınız. Özellikle kendi işinde ilerlemeye çalışan kişilerin karşısına çok büyük fırsatlar çıkacak. Eğer ki bayraklı kapılarda atama gibi, yükselme gibi beklentisi olanlar var ise onların da beklentilerinin yakın zaman içerisinde gerçekleşeceğini görüyorum. Birinin bir kartalı kucaklamış olduğunu görüyorum. Kartal da güç demektir. İnşallah bilinmeyen yerlerden rızkınızın çoğaldığına şahit olacaksınız arkadaşlar. Ve bakın birileri resmen tepeye doğru tırmanıyor. Hatta dua ederek, şükür duası ederek tırmandıklarını görüyorum. Kucaklaşan insanlar var. Uzaklardan beklediğiniz birileri var ise yakınınız, aile, eş, akraba, anne, kardeş, baba gibi beklediğiniz kişilerle kavuşma anınız görünüyor. Kocaman bir balık. Eğer bir yerlerden parayla alakalı gelecek bir parayla alakalı uğraşınız var ise önümüzdeki hafta içerisinde netlik kazanıyor. Belki paranın gelmesi de ya 2 haftadır ya da 2 aydır. Araba hayali olanların 3 vakit içinde en fazla 3 hafta 3 aylık süreç içerisinde hayalini kurduğu arabayı aldığını görüyorum. İş kapılarınızın açık olduğunu, yani o kapalı olan kısmetiniz artık açılmış. Birilerinin yol düşüncesi de var. Uzaklara böyle yollarınızın da açılmış olduğunu görüyorum. E harfli birinin yurt dışıyla bir bağlantısı var. Her neyse bir haber bekliyor. Beklenen haber aydınlık geliyor ve gelen o haberle yola koyulduğunu görüyorum. Aşkla alakalı da çok sıkıntılar yaşadınız ve çok gözyaşları akıttınız. Şu son 10 küsür yıldır, belki sağlam 10-15 yıldır arkadaşlar hayatınızda bir duraksama oldu. Hayatınızın her alanında yaşamadığınız sıkıntı kalmadı ama artık bitti diyorum. Özellikle bu ayın bakın son günleri ve 6. ay dönüm noktanız olacak. Kaderiniz değişecek. Hani Şu halinizden kurtulacaksınız. Aşk hayatınızda çok güzel gelişmeler. Çoğu kişi aşklarını evliliğe götürecek. Artık bir şeyler resmiyete dayanacak. Şu halinizden kurtuluyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı gibiymiş sanki. Hani mücadele veriyorsunuz, veriyorsunuz ama hep başa dönüyorsunuz. Hiçbir şey olmuyordu ya. Artık bundan sonraki dönemde el alemin eli cebinde ulaştığı noktalara siz koşa koşa ulaşamamışsınız ama bu sefer siz de inşallah eliniz cebinizde böyle artık her şey önümüze kendiliğinden serilecek. Neden biliyor musunuz? Tam tevekkülle, tam tevekkülle Allah'a sığındınız, mücadelenizi verdiniz ve beklediniz. Artık beklediğiniz hani artık dengeyi sağlıyorsunuz. Özellikle parayla alakalı bu yılın içerisinde öyle yükseliyorsunuz. Öyle yükseleceksiniz ki böyle hırslı, güçlü, azimli adımlarla birlikte en tepelere, o çoktandır hayalini kurduğunuz en tepelere ulaşacaksınız. Dualarınız kabul olacak diyorum ki yokluğunuzda bile, yoklukta bile ne böyle herkese size bile taş atana aş attınız. Herkese de böyle destek olmaya çalıştınız. Verdiğiniz, ettiğiniz bir iyilik artık karşılığı size dolu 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 geliyor. Bütün sıkıntılar, problemler tamamen bitiyor, son buluyor ve bir ay gibi parlayacaksınız. Öyle parlayacaksınız ki ışığınıza herkes hayran kalacak. Parmakla göstermelik olacaksınız. Büyük zaferler 6. ayın içerisinde sizleri bekliyor arkadaşlar. Ağlamaktan böyle artık gözyaşları kuruyan insanlar var. Hani artık böyle ağlayamıyor, hissizleşmiş, böyle acı çekmekten artık böyle hani anladığım bitap düşmüş insanlar var. O kişilerin bütün acılarının dindiğini her anlamda, aşksa aşk problemi, parayla alakalıysa ki siz İkizler Burcu hepsini hep üst üste yaşadınız. Biri bitti biri başladı, biri bitti biri başladı sıkıntının yıllardır ama tamamen bitiyor, son buluyor artık. O acılar dinecek, bütün sorunlar çözülmüş olacak ve bundan sonraki dönemde resmen tüm beklentileriniz önünüze serilecek diyorum. Bir yıldız gibi doğacaksınız. Bir yıldız gibi parlayıp yeniden doğacaksınız inşallah.
Ve böyle belki 40 yılınızı, belki 50 yılınızı kurtaracak öyle büyük zaferler elde edeceksiniz. Öyle güzel şeyler yaşayacaksınız ki ne hayalinizin ötesinde olacak İnşallah diyorum. Allah'ım sebepler ve hayırlı sebepler versin tabii ki de. Hakkınızda da her şeyin hayırlısı olsun. Tabii en başta sağlık versin Rabbim. Ondan sonra gerisi zaten kendiliğinden hallolacak diyorum inşallah. Kurulan bütün hayaller önümüzdeki haftayla bir şeyler böyle güzelleşmeye başlıyor. 6. ayın içerisinde çok mucizevi, yani imkansız gibi gördüğünüz her şey resmen önünüze serilecek. İnşallah, inşallah, amin diyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.